Yaşam tarzı tüm kanser çeşitlerinde olduğu gibi kolon kanserinde de önemli bir faktör olarak karşımıza çıkar. Hareketsiz yaşam tarzı istediğimiz bir yaşam tarzı değil. Bunun dışında kilo almak, sigara tüketimi, aşırı alkol tüketimi kolon kanserini artıran faktörler arasında sayılabilir. Beslenmemize de dikkat etmemiz gerekir. Özellikle diyetten fakir gıdaların alınması, fast food tarzı besinlerle beslenilmesi kolon kanseri riskini artıran diğer faktörler arasındadır. Onun dışında aile öyküsü olmuş olan kişilerde de kolon kanseri gelişme riski daha yüksektir. Bu insanların doktor kontrollerini ihmal etmemesi, periyodik kontrollerini yaptırması gerekir.